Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P U B G Mobile oynuyoruz. Bildiğiniz göre ben normalde P C'de oynuyordum. P C'de bir sıkıntı çıktı. Donu donu gidiyordu. E, o yüzden ben de çekmemeye karar verdim artık. E, artık telefondan çekmeye karar verdim. E, ve dona dona gittiği için böyle yaptım tabii ki de. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla bunu lütfen paylaşın. Hmm, hızlı bir giriş oldu biliyorum. Çok hızlı oldu hatta. Ee, bir de yorumları kapatıyorum. Yorumlara bakın diyorum. Yorumlara yazın diyorum. Yot-, yorumlar kapalı olduğu için özür dilerim. Onları düzelttim. Düzelteceğim. Arkadaşlar ben üç gündür atmadım. dört gündür, üç gündür atmadım. Normalde doğru, daha doğrusu attım. Ama P U B G Mobile ve e, Shop Titans yüklenmedi. Yüklenmedi yani oraya gitmedi. Şehirde oraya kadar gitti, yüzde yüz oldu, uyarı verdi. Bu hata falan verdi dedi. O yüzden de ben buradan çekmek karar verdim artık. E, hadi başlayalım. Şöyle. E, ben bu yeni yeni açtım. Bu ismi. Yeni şeylerimi. E, is-, ismim büyük isim büyük ateş, hepsi büyük. Ateş küçük, hepsi küçük Velioğlu dediğiniz zaman bana arkadaşlık atabilirsiniz. Ee, iki tane Muhammed ve e, şey var. Azerbaycanlı bir kardeşimiz var. Eğer beni izliyorsa ondan çok özür diliyorum. Ee, çok çok özür diliyorum çünkü e, atamadım. Yani videoyu atamadım. Özür dilerim onun, onun yüzünden. Ee, gelirse benim ismimi yazsın. Ben gerçekten şimdi bunların videosunu atacağım. Onu da ben söylemiştim. Ee, bana dedi ki e, gerçekten çocuk yani bir şaşırdı. Sonra iki tane, bir tane abimiz, bir tane ablamız. Dur bakalım. Şuraya gidelim. Ben oraya gitmeyeceğim ya. Hatta risk alıyorum. Risk alıyorum. Oraya gidiyorum ya.
Tabii ki de e, mobilde ben daha çok iyi oynadım. Oynuyorum. En az on kill falan alıyorum ama bilgisayarda tabii ki de daha yeni geçtiğim için alışamadım. Yani herkes böyledir. Her insan bu böyledir. Oynuyorsun bir oyun, sonra onu P C'den e, ya da başka yerlerden oynadığın zaman insana böyle değişik geliyor. Çok değişik geliyor. Şu anda bu niye e, yüklenmedi? Yüklendi. Risk alalım dedik. Ölmeyelim. Allah. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. İnşallah sesim iyi geliyordur. Çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar kamerayı açmadım. Kamera gerçekten çok ekran kaplıyor. Sana çok mermi aç şey yapmak istemedim. Şimdiden bile iki seviye, iki leşimiz oldu bile. Ben M dört istiyorum. Lütfen. Buradan da geçmeyi. Ses geliyor. O altı x. O zaman şöyle yapalım.
Burada niye adam yok? Burada niye adam yok diyormuşum. Beynime bir tane yiyormuşum. Ne komik olur. Niye bu gerçekten? Bir burası çok kalabalık olurdu. Öldü. Aa, benim buradan gitmem lazım. Onda böyle güzel bir silah yoktu diye gördüm. Aynen öyle. Artık buradan gidebiliriz.
Benim buradan hemen topuk yapmam lazım. Şöyle bir yana da arkama bakıyorum da arkadan yemeyelim. Benim buraya gitmem lazım. Arkadan böyle diye ses geliyorsa o bilgisayarın sesi, o onu ben düzeltemem. Yani onu ben yapamıyorum. Uf, yapıyor böyle. Özür dilerim onun için böyle çok ses yapıyorsa eğer duyuyorsanız. Şu anda bilmiyorum ama duyduğunuz zaman uf, yapıyor böyle. Tamam. Burada bir e, torosumuz var. Buralara hiç bakmayacağım. Burada niye adam yok ya? Üçleşi çıktık buradan. Şöyle birimizin yanına gidelim. Buralarda adam vardır.
Ee, kardeşimize verdim. Niye gitmiyor diye bir tereddüt ettim. Kula gidiyor. Oğlum bu gidiyor. Ulan var ya. Hı, gördü ebesini. İçeriden ses geliyorsa özür dilerim. Biraz ee, kardeşlerim oyun oynuyor. Annem de onlara toplayın falan diyor da. Oğlum ben oraya kadar bekleyebilir miyim ya? Sizce gidebilir miyim? Koşarak. O bana yürümeye devam ederse herhalde yetişebilirim. Ya arabadan atladı ya da geri zekalı. Abim sinirlendi. <laughs> Oha. Botlar birbirini öldürdü. Burada bir şey yok. Şu anda bir, gelip birisi, benim birisinin ölmesini istemem. Şu anda gerçekten onu istemem. Aa, iki tane şeyi var. altı x'i. Bunun da sadece bir M yedi yüz altmış ikisi varmış. Hmm. Şu abimize de geldirelim. Topuk ateş. Hızlı koşmak için şunu içmem lazım. altı yüz kilometrem var.
beş yüz metrem var. Çok metre var ya. Ben oraya nasıl yetişeceğim ya? Hemen arkamda. Aa, girdim. Bizim sıktı da. Büyük ihtimal. Sanki böyle arkada böyle bir yürüme sesi varmış gibi ya. Topuk. Pardon. Videomuz tam olarak şu anda yirmi bir dakika olmuş. Güzel. Aa, airdrop'un yanından geçmişim. Bizim dörtle birlikte. Oralarda araba var da önüm, tam önümüzde olması lazım. Yoksa çok geç kalırız. Bir dakika var. Dördün adı da çok değişik bir isim. Tabii yabancılar öyle kullanıyor da. Şunları yapmaları çok iyi olmuş. Yanlış engel.
Girilmiş buralar. Haritamız yavaş yavaş girilmeye başladı. Tam o yüzden sıkanlar var. Onlar bize bize çok sıkıntı çıkartabilir. La bizim dört gitmiş. Ben de uzakta sıkıyorum. Üf. Bir de çok var. Buradan A W P çıkması içim çok kötü yanar. Dur araba. Götüreceğim kardeşim bizi hemen. Ee, seni bekleyemem ben ya. Yine benim içimde iyilik var. Kurtarayım şunu. Dur dur.
Al işte. Gel. Tamam başımın şey yapma. Hı, canını doldur. Canını doldurmayacağım mı? Ah bu botlara. Biz de tam bir botuz. <laughs> Ben buraya giderim kardeş. Alacağım mı? Dur. Ben alayım da. Sen ne bıraktın? Uuu tek yedi. Abi ben nasıl bir kolsuzum ya. Ve birincilik. Easy peasy. Winner winner chicken dinner. on iki leşimizi bitirdik. Çok güzel bir video oldu bence. Benim düşüncem öyle. Oo, e sonucu susturucu varmış. Bizimki ne abi? Şuradan bakalım.
Bana hareket. Ah be, onu atamadım. Ah, attım. <laughs> on iki. Aa, abimiz de sekiz leş almış. Güzel. sekiz leş. Bir bota göre bence güzel. <laughs> Bot gibi oynuyor abi. Canını şeyi kadar. Birinci seviyede beş seviye geçmek çok değişik olur. Yok say. Ee, bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, daha çok devamını gelmek istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın kesinlikle. Bye bye.